İsmail abinin mutfağından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem pratik hem az malzemeli lavaş böreği yapacağız. Lafı uzatmadan başlayalım. Malzemelerimiz üç adet yumurta, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yüz elli gram kaşar peyniri, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, üç dört adet maydanoz. Yumurtamızı karıştırma kabımıza alıp çırpıyoruz. Daha sonra kaşar peynirimizi ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tuz ve pul biberi ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Arzu ederseniz iç harcında taze soğan da kullanabilirsiniz. İç harcımızı iyice karıştırdık. Şu an hazır. Arkadaşlar, lavaşlarımızı koymadan önce tavamızı güzelce yağlıyoruz. Lavaşı tavamıza yerleştirip düzeltiyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızı lavaşın üzerine yavaşça döküyoruz. Kaşık ya da çatal yardımıyla harcımızı eşit olacak şekilde dağıtıyoruz lavaşımızın üzerinde.
İkinci lavaşımızı da üzerine kapatıp kenarlarından hafif hafif bastırarak düzeltiyoruz. Lavaş böreğimizin üzerini kapatıp kısık ateşte bir buçuk iki dakika pişmeye bırakıyoruz. bir buçuk iki dakika geçtikten sonra lavaşımızın üst kısmına tereyağı sürüyoruz. Bu şekilde lavaşımız kurumamış olur. Tenceremizin kapağını kapatıp bir dakika bekliyoruz ki lavaşımız tereyağını iyice emip yumuşasın. Daha sonra böreğimizi çevirip iki üç dakikada diğer yüzünü pişiriyoruz. Böreği çevirdikten sonra tereyağı ile tekrar yağlayın ki çevirdiğimiz yüzü kurumamış olsun, yumuşak kalsın. iki üç dakika sonra kontrol ediyoruz. Böreğimiz pişmiş. Kesme tahtasını alıp dört eşit parçaya bölüyoruz. Böreğimiz servise hazır.